Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda kim var tahmin edin. Kim var?
Oğlum ilk defa görüyorlar beni. Nereden bilsin?
Oğlum harbi nereden tanısınlar seni? Şimdi bir saniye. Şimdi hemen şu e, YouTube'a bir girelim, bir şarkı açalım. Hamza. Sen duymayacaksın şarkıyı, haberin olsun, haberin olsun, haberin olsun, haberin olsun.
Tamam.
Bir saniye şuradan açıyorum. Ah bu. Tamam. Ya oğlum bir dakika. Bu değil ya. Şimdi şey kanka. Bir tane müzik sitesi var. Ondan açmam lazım.
Hı.
Yoksa şey oluyor.
E,
Sen söyle adını.
ne oldu?
Bir şey oluyor işte, boş ver.
Ya başlat sen abi.
Tamam şimdi makas atacağız bugün arkadaşlar da şarkının sesi size çok gelecek. Benim sesim çok az gelecek. Ufak kaza.
Hadi.
Yıltıl dedim.
Ne yaptın?
Yıltıl dedim arabaya arabaya.
Ay.
Bak şimdi Hamza.
He.
Şimdi birazcık e, şey yapacağım. Gaza basacağım çok hızlı.
Ya.
İyi dinle, tamam mı?
Niga ben sesi kıstım, öyle bir gaz sesi geliyor ki.
Tamam sen yine de iyi dinle. Birazcık aç istiyoruz. Yani aç da daha güzel dinle.
Hı.
Sonra kapatırsın.
Tamam tamam.
Tamam.
Zaten çok kötü geliyor.
Şöyle bir atalım vitesi. Geriye. üç bin devir. Hadi koçum üç bin devir. Tamam üç bin devirde. üç, iki, bir. Tedavi.
Ölüyor.
La basın oğlum.
Ee, ufacık bir kaza canım. Değil mi Hamza? Ufacık bir kaza.
Çok ufacık. Çok
Ben o olaya girelim. Birazdan otoyola çıkacağız. Evet Hamza. Şimdi ben şarkıyı kapattım. Ses de az gidiyordu onlar yani gaza basmayacağım. Bize kendini tanıt.
Ne?
Adın ne? Çok bilgi vermene gerek yok. Sadece adını söylesen yeter.
Hamza.
Nerelisin kardeşim?
Artvin.
Tamam, bu kadar yeterlidir. Şimdi kanka T C kimlik numaranı, annenin kart numarası, babanın.
Aa.
<laughs> Bu arada arkadaşlar karanlık gökyüzü hatası var şu anda, sabah ama hava akşam o çocuğu. Kanka görüyorsun değil mi? Bana çarpıyor. Ya sen şimdi hayırdır? Bu arada birazdan otoyola geçeceğiz. Otoyola geçtiğimiz zaman videoyu kapatırım.
Tamam. Tamam.
Birazcık bekleyin.
Bayağı iyi anlıyorum bu arada.
Ufacık bir kaza, ufak ufak.
Neredeydi?
Nazar canım, nazar nazar. Bu arada bu video sevilirse Hamza'da bir tane kanalı var. Onu da aşağıya koyalım. İstersen aşağı koyayım mı Hamza senin videonun linkinde?
Koy.
Tamam. Onu da koyarız. Onunla da videolar gelir. Zaten şu video onunla ama onun hesabında da videolar gelir. Mesela şey olur ya. Neyse. Hamza ben sana videodan sonra söyleyeceğim ne olacağını.
Tamam.
La açın yola.
Ya bir otoyol çıkamadık ki kapatalım. Birazcık otoyolda gezip. Bu arada arkadaşlar şey, siz söyleyin adını. Hamza'nın hesabında da böyle oyun videoları gelebilir. Yani o çeker artık böyle oyun videosu.
Yani
Onun da bilgisayarı var ama şey, online girme hatası var bende, o yüzden giremiyoruz. O da böyle ayrı çeker artık bu videonun aynı böyle videolar. La aç yola. Bak ileride kaza olmuş tahmin ettim. Ah be, değilmiş ya. Kanka buradan bir tane araba alacak olsan hangisini alırdın arkamdan?
solundakini, sağındakini yani.
Ne?
Sağındakini.
Ya şu alayı açın kurban, Allah'ınıza kurban olayım, şu alaları açın birazcık. Ben de gideyim he. Bu aradan gideriz. Bu arada arkadaşlar modun linkini isteyenler için Cemal abinin, yani C M L Gaming'in. Ya bu adama bayılıyorum. Adam o kadar güzel modlar yapıyor ki bak şuraya bak ya, ne güzel ya. Şimdi Hamza,
Evet.
benim anlamadığım bir şey var. Adam plakaya on kilo altı yüz on iki yazmış değil mi?
Evet.
Şimdi bu araba on kilo mu yoksa kilosu altı yüz on iki mi?
altı yüz on iki.
Tamam. Şimdi otoyola çıktık. Burada birazcık ben şarkı patlatacağım. Birazcık makaslardan sonra da kapatırız artık. Artık sonra
Şarkıyı ben niye duymuyorum?
beni duymuyor. Hayır, sen müzik mi duymak istiyorsun?
Evet.
Tamam, sen git şey YouTube'a arkadan bir müzik aç, onu dinle.
Duymak istiyorum.
Ya da sana linkini atayım mı?
Ya,
Sen de kendine ayrı aç.
ya boş ver. Hiç uğraşamam şimdi.
Tamam.
Devam devam.
Şimdi ben birazcık senin sesini duymayacağım.
Devam.
Sesi fullleyeceğim.
Evet.
Benim sesimi de duymayacaklar. Arabayla bir anlasın yani. An şey, onlar sürüyormuş gibi olacak, anladın mı?
Tamam.
Tamam.
Ben o zaman kısıyorum biraz.
Kız. Sen izle yeter. Ne yapıyorsan yap.
Tamam.
Evet.